Merhaba, Katılım Dijital uygulamamızda fatura oluşturma işlemini birlikte gerçekleştireceğiz. Uygulamaya giriş yaptıktan sonra ana menüde yer alan faturalar sekmesine tıklayalım. Açılan yeni sayfada sağ alt köşede yer alan artı butonuna tıklayalım. Karşımıza çıkan ekranda sayfanın üst kısmında yer alan Cari seçiniz alanına tıklayarak faturanın düzenleneceği cari hesabı seçelim. Açılan ekranda yer alan Cariyi seç sekmesine tıklayalım. Ekranın sağ alt köşesinde yer alan artı butonuyla stok seçimini yapalım. Sayfada boş kalan alanları düzenledikten sonra ekranın altında yer alan Kaydet butonuna tıklayalım. Açılan sayfadaki bilgileri kontrol edelim. Tüm bilgiler doğruysa ekranın altında yer alan Kaydet butonuna tıklayarak faturayı oluşturalım. Faturayı G İ B'e göndermeden önce kontrol etmek için faturanın üzerine tıklayalım. Çıkan sayfada Ön izle yazılı sekmeye tıklayarak faturanın ön izlemesini yapabiliriz. Oluşturulan faturayı G İ B'e göndermeden önce alıcıya iletmek isterseniz, Paylaş seçeneğini kullanarak dilediğiniz iletişim kanalıyla paylaşabilirsiniz. Katılım Dijital'le fatura kesmek işte bu kadar kolay. Ziraat Katılım. Paylaştıkça daha fazlası.